Tamam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Granny olmadığı bir modu oynayalım. Ben beyaz videonu taşıp açmamışım ama çok şey tatmışım. Ona göre özür istiyorum. Yadımdan açmadım. Şimdi ama oyunun ortasından başlasak hiç olmaz bence. O bir bölümde ne çekeştiğimi e, çekerim videosunu. iki E, Bəlkə bölümlər ola Grandinin. E, o bölümlərdəki şey bölümü olacaq. Anladım. Grandini məsəçə oldu bölüm, olmadı bölüm. Hələ bölümləri var. Bunları edəcəm. Bunu seçə biləram? Yox. Mən bir dəfə keçəcəm. Bu qarğılı olan bir yeni mölümdür. İndi onu göstərdim sizə. Tapancə lazım deyil mənə. Niyə lazımdır, arkadaşlar? Deyirsiniz ki, niyə götürmədik? E, çünki özüm bilə-bilə götürmədim ki, mən tapancaya lazım deyil. Niyə? Çünki mən iynəni tanımışam, özdə qranın olmadığını görüm, mənə tapanca lazım deyil. Sonra yeni bir yer gəlmiş. O rayındi göstərəcəm sizə. Kitabı qoyunlar. Kitabı mən hər də yalan deyərəm. Buraya kitabı qoycu. Burda şey var. Kranin bölmələri. Bu da hərümçəyə həmçə göstərə bilməyəcəm. Niyə? Çünki mən hərümçədən biraz tırsıram, yəni qorxuram, ona görə göstərə bilməyəcəm. Demə, mənə mənə indi nə lazımdır? Mənə mavi anahtarlar lazımdır. Yaşıl anahtarlar, bir də qarğa yemi. Onları tapsam qalanarsan. bir de yapması bu sözünden bilgiye gel ne çıkacak yap çok merak ediyorum yap aha kitap kitabı bunu kitapta ne çarca? onu göstereceğim size demirem özüm bile bile çünkü ben bunu bilirim ancak siz görürsünüz özde size sürpriz olsun diye dinleyeceğim göreceksiniz. Bu sizcə kimdir? Onun yanını soruşub bilər. Bu qadannenin eee qadannenin hansısa bir grand olan, hansısa bir karakterin şeyidir. Adamla şəklədir, şəklidir. Burada da bölümləri var. Bu bölümlər çoxdan çəkilib. E, çoxdan da mən bunu görməmişəm. Onun maalesef bunu sizə göstərə bilməmişəm. dura nə qaldım. Falan bax. Bir də nadir şeylər qalıb. Onlar da nadir olduğuna görə ginc-gəş tapılır. Onun üçün çətindir. Məncə hörümçəyin olduğu yerdədir. Hörümçə yuxarı mərtəbə. Niyə yuxarı mərtəbəyə indi çıxıram? Çünki yuxarı mərtəbədə ə, qızın yatağı var. Qızın yatağının yanında da şkaf var. O şkaftan çok bir şey çıkar. Yok, kapat. Evet. Ben açam. Buradan şey tutacağım bir şey. Şöyle açam. belki kapıdan kaçarım, belki şeyden kaçarım. Kapını başka bir önde elemeye fikirleşirim. yapbosu bence tamamlayım. Ki deyirlər ki yapbosu tamamlayanda e, bir tərəf bölüm bir də bonus otağı çıxır. Çox mərakesedim. Onu indi düzəldəcəm. Ba nə bonus? E, yalanmı yoxsa doğrudur? Qoşlanıb 2 təne bölüm. Bu səndən qran nə şəkil? Evet. Harda ola bilər? Gələcək. Aha. Buradan için oldu. O tarz şekli var. Ama o indi lazım değil. Ben sadece lazım. E, yapısı tamamlama. Burada etimiz, et olur. Ölmüşe vermeye. O da yoktu. Onun için o da gelmeyeceğim. Açıp giden de adam üstüne saldırır ve adam oradan tırsır. Bir defa ben açıp gittim. Teze başlayalım. E, tırstım yani. Gəldiz məhəllə qorxdum arkadaşlar. Onun üçün ətlə keçəcəm ki, ikinci dəfə mən qorxmayım. Bəlkə siz qorxmaya bilərsiniz, amma mən də şəq şey qorxdum, çünki qorxulu idi da. Yapbos nəyə? Ya? Çox vaxt yapbosdan dolu olur hər yerdə. Ana axtaranda olmur. Mən burada çox var. İki dən Burada Aha. Birini tapdım. Yerdə kaldı son bir tane. Onu da taparsam. de Daha göre gerçek mi? yoksa yalan mı? Ki bu otağı verirler. Baxaq da. ne ben hiç var yapmamışım. İlk defa sizinle bilgi tamamlayacağım. Bu da tamam. Bir tane kaldı. O nerede olabilir? Ee, arkadaşlar tahminlerinizi yazın. Bakalım nerede var. Bence maşallah olan odadadır. bakalım. Bu ne? Oha arkadaşlar. Ne güzel. Ama bunu bağlamam lazım. Çok çıkıyor. Arkadaşlar mükemmel. Şimdi size bir şey yapacağım. Bunu da yapalım. Bakalım Aha, burası doladı. Mükemmel. Ne? şimdi de yapacağım. Bu ne? Neden mavi anahtar çıkmıyor bilmiyorum neden. Yapılsın biri her yerde olur. Ama axtaranda çıxmır. Xüsus mənim niyə? Axtarmayanda hər dəqiqədə çıxır arkadaşlar. Axtarım indi çıxmır. Nədən arkadaşlar, bilərsən? Nə oldu? Bilmirəm amma siz bilirsizsə, yorumlara yazın. Sanırım yorumlar açıq. Ora yazın. Gezirem, gezirem tapar mı? Harada da arkadaşlar bilmiyorum. Aha tapdım. Arkadaşlar şimdi bahse göre bonus atağı verecek mi yoksa vermeyecek Çok heyecanlı. Nerede? Nerede? Neresi? Var? Hem çeyli olan yetse orada diyorum. Şimdi hem bir defa ya. yakalandım. Go hem daha yani. Harda duruyor yani şu tarafta. Tamamladık ama yok. Yoksa buran ya anahtarlı olan yani. Bak. Ne Yok yoksa yalan mıydı ki tamam ya yalan olsa gerçekten, diri. gerçekten diri. Parıl diye gerçekten diyor yukarıda parıldayan ya şey var menem öyle geldi yoksa Siz. sizden mi Evet Evet parıldadı. ama oraya çıkmayacağım neden ben bonusu attı Ayrına apara. Dört neçin ayı alınmış. da Bilmem ne kordu Gideyim. Ayrına apara yerine. Bah siz bilmem görmüşsünüz ya yok. Ayrına aparandan sonra eee videomuzda bulacağım. Yani daha olmayacağım. Nədən? Çünki artıq məlumatlar yoxdur. Çox abunə, like gəlsəm bəlkə bunu ikinci bölümünü, yəni şey bəlkə göstərərəm. Bunu necə tamamlayaram, amma şeyə gəlincə söyləm. Bunun bir oyunu da var, bilmirsiniz. Desəm bilmirsiz. Qorxulu oyundu. Kopya budur. Ben oyundan korkuram. Yok, Granny'den yok arkadaş. O oyunla. maalesef O oyundan korkuram. Ama inşallah yazmasız Yazsa korkar olmasın. Yedi de yetemez. Evet arkadaşlar, şimdi video like atma, unutmayın. Abone olun, takip edin. TikTok'ta kanalımı da takip edin. 50 takipçim olsa e, TikTok'ta size güzel bir granny videoları, PUBG videoları, zat istediğiniz oyun videolarını çekeceğim. Şimdi özm'e atıyorum. Ah, öldüm. Bye bye.